Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün böğürtlen toplayabiliyormuşuz. Şansımız artı 7. Kötü değil. Bugün aslında bir şans yemeğiyle çıkmayan mineralleri deneyebiliriz. Yolları da yapıyorduk. Yollara biraz ara verebiliriz. Şu fazlalıklar burada bir kalsın. Hatta kolyeyi bir süre vermeyi düşünmüyorum. O da kalsın. Veririz nasılsa. Acelemiz yok. Burada üretimler oluyor. Meyveler başlayacak. Devam etsin. Bugün Robin'in işi var. Enerji lütfu. Bizim yemek olarak bakalım şans yemeğimiz var mıydı? Kabak çorbası vardı. Şanslı öğün var mı? Evet, şanslı öğünümüz var bir tane. Onu da yeriz. Buradan jeotları almadık. Jeotları alalım. Yarısını alayım bakalım. Yarısına çıkacak mı? Kitapçı var yarın. Jody gelecek. Jody ile full müyüz? Değiliz. Jody ile fulleniriz. Abigail ile fulleniriz. Seramız boş. Enginarlara bir gün var. Jinimolar çalışıyor. Eski meyvelere de 3 gün var. 50 tane kömür gelmiş. Çok iyi. Evet, biz zaman kaybetmeden gidelim şu jeotları açtıralım. Burada sandığımız vardı. Burası da dolu. Şunları bir boşaltalım. Üzerimizde bir şey kalmasın. Başlayalım.
Evet, yerimiz doldu. Okyanus taşını bulduk galiba. Bakayım. Evet, bir burada sadece balgam taşı kaldı. Onu da bulursak iyi olacak. Şunlardan atabileceğim var mı buraya? Var. Bakalım, devam edelim aramaya. Evet, balgam taşı da geldi arkadaşlar. Hemen gidiyoruz, bunları bağışlıyoruz. Okyanus taşı neredeydi? Burada, tamam. Bunları şuraya alabiliriz. Tamam, burada böyle şu orta 6 kare ulaşılamayan alanmış. Oralar boş kalıyormuş. Ve bu şekilde koleksiyoncuyu aldık. Ve yıldız kaydımız geldi. Evet, rica ederiz. Müzeyi bitirdik. Şimdi bizim canavar kesme görevimiz kaldı. Canavar kahramanı olmak için onu yapacağız. Şunları bir üzerime alayım. Bunları ben bir şurayı hızlıca boşaltayım, eve gidip geleyim. Bir tur daha gidip gelirim. Evet, bu sandığı boşalttık. Burada bayağıdır sinemaya da bakmıyoruz. Tuzlu Şehir Ekspresi. Penny'e bir sinema bileti verelim. Penny ile sinemaya gidelim biz. Penny nerede? Maalesef Penny'yi bulamadım. Sahilde göl balığı. 20 göl balığı tut. Tutarız. Penny adaya gitmiş. Biz de adaya gidelim.
Gelmişken buralara da bir bakalım. Şunu alalım, bu 40 tane. 63'e geldik. Şu görevlere biraz yoğunlaşayım. Çok görev oldu elimde. Önce Pem'e bir yeşim verelim. Evet, görevi hallettik. Hemen şu hızlıca katları bir dolaşalım. Oo, hayvan sevici süper. Şimdi şu prizma bakalım bulabilecek miyiz? Biraz deneyelim. Yok, böyle çok mağara yorucu oluyor. Çok yaratık var. Şu ben yarın gideyim buraya en iyisi. Ne bir tane bulduk. Yarın şanslı olursak burayı bitiririm.
Evet, hayvan sevicimiz 3 tane oldu. Şunu kılıfa atalım. Şu fidanlar neredeydi? Şuraya atalım. Onları yerleştiririz. Biz bir an önce bir sinemaya gidelim. Konuşamıyoruz mu? Yok, konuşulmuyor. Hemen eve ışınlanalım. Şu yollara ben devam edeyim en iyisi. Şu kristalaryumu da yerine atalım. Bakalım, o elmasımız süper olmuş. Sinemalar buraları toplamış. Ben şunları da bir toplayayım arkadaşlar. Biraz yollarla uğraşabilirim. Yemekleri de atalım. Evet, şimdi buraya ne yapacağıma daha karar veremedim açıkçası. Şöyle bu şekil bir yol inecek aşağıya kadar.
Evet, buraya yarın bir bakarız şans durumuna göre. Şansımız iyiyse başka işler yaparız. Yoksa yollara devam. Evet, şansımız güzel. Kitapçı da burada. Biz bugün diğer görevi de bitiririz. Yıldız Çiğ Vadisi Şöleni. 9 nesne götüreceğiz. Tamamdır. Belki şuranın tam ortasına ağaçlar dikebilirim. Tam şuraya. Ağaç fidanlarım vardı. Tam şu ortalara ağaç fidanlarını dikebilirim. Güzel durabilir. Şuraya da ağaç fidanları dikebilirim. Ağaçları o şekilde kullanabilirim. Güzel olur şurası. Şuralara. Zaten burayı bu şekilde devam ettireceğim aşağı doğru. Evet, burayı bu şekilde güzelleştireceğiz. Şunları da bir bırakayım üzerimden. Şimdi Robin için ben biraz üzerime odun ve taş alayım. Robin boş kalmasın. Haydi Robin gidiyor. Robin bugün bizimle değil. Pardon, yanlış ışınlandık arkadaşlar. Biz şu yemeği yiyelim en iyisi. Şans da veriyor. Hem şans hem hız olsun.
Evet, bu görev de bitti. Hemen şansımız varken biz gidelim bir de balık tutalım. Şu ağaçları ekeceğiz. Önce şu üzerimizi boşaltalım. Portakal atsak, bir tane de şeftali şöyle atsak. Tam 4 kare oluyor. Bir tane de şuraya atabiliriz. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya. Tamam. Bu şekilde yapacağız. Şuradan da şunları, ortaları bir kıralım. Yok, buralara ektirtmiyor. İki tane kırmamız, üçünü kırmam gerekecek. Büyümesi için. Ya şuradan iki taneyi kıracağım. Şuraları temizleyeceğim. Buraları geçici bir süre böyle kalacak.
Bu şekilde aşağıya doğru ekeceğim bunları. Şu an ben uğraşmak istemiyorum onunla da. Şu gidip şu diğer görevi de bitirmek istiyorum. Tamam, bunu halledeceğiz. Şu 20 göl balığı. Onu da hemen tutalım. Şurada gölden. Rakunlara bakalım. Rakunlarda bir sıkıntı var mı? Gayet iyilermiş. Çok güzel. Burada tutamıyoruz. Göl balığı diyor ama dağın oradakine mi acaba göl diyor bu, anlamadım ben. Oraya gidelim o zaman. Tamam. Şunları bir üzerimden bırakayım. Bir tane daha yem yapayım ben. Yemim az. Gelmişken şu loncaya da bir bakalım. Biliyorum zaman kaybediyorum ama. Şimdi biz buradan boşluk ruhları çok az kaldı. Şunu bitireceğiz. Boşluk ruhları. Ben bunları bir not alayım sonra. Boşluk ruhu. Toz tayfa 60 tane kaldı. Mumyalar az kaldı. Piperex az kaldı. Kertenkeleler beni zorlayacak olan. Biraz çöl mağarasında takılmalıyım bu kertenkele bunlar için. Yani genel olarak baktığımızda çok az kaldı. Şurada 3 tane var. Şurada da 2 tane var. 5 tane kaldı. Ben şuradan biraz daha balık tutayım. Buradan sayıyor mu? Sayıyor. Tamam.
Evet, görev bitti. Saat de çok geç oldu. Kahve içelim, yolda kalmayalım. Şunu da alalım. Tamam, şunu bir sonraki bölüm kutuya koyarız. Hemen şu balıkları da hızlıca yerleştirebilirsem iyi olur. Şu alacakaranlık sazanıyla ben nehir jeli elde ediyormuşum. Mürekkebim balığı var mı? Mürekkep balığı var. Tamam, şu mürekkep balığı mürekkebi için ben bir iki tane veya bir tane mürekkep balığı için balık havuzu yapmak istiyorum. O da aklımda var. Evet, yine yararlı bir bölüm oldu arkadaşlar. Videolarıma yorum yaparak, beğenerek bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan arkadaşların da abone olmasını rica ederim. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.